Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Merve Sena Ali. Bu güzellikle yepyeni bir videoda daha karşınızdayız. Ve arkadaşlar bu videomda arkadaşımla oynadığım serisine devam ediyoruz. Yanımda Tunç ve Toprak var ama sadece Tunç oynayacak. Tunç'un kanalında abone olun. Toprak'ın kanalına da abone olun. Tunç hazır basacaksın mı?
Bastı.
Tamam. İlk maçımız hayırlı uğurlu olsun.
Evet.
Bakalım. Bir tane cin şu Edgar'ı aldım.
Nani var, beni Nani öldürdü beni.
Lewandowski'yi atayım ben.
Atabilecek misin? Atamadım.
Atamadı.
Şuradan. Hayır ya, ölüyorum.
Ben onu yavaşlattım. Şunu öldüreyim de. Onu da öldürdüm.
Bir ölüyorum, iki de bir ölüyorum.
Ben hiç ölmedim şu ana kadar. Ya bir tane ya da hiç.
Yemeyiz inşallah. Diyorum. İnşallah.
Sen Mortis mi aldın ya? Mortis değil miydin sen?
İyiydim.
Tamam attınız. Lewandowski attı.
Lewandowski gol attı.
Tunç, senin sesin belki kötü geliyordur ya. Hop.
Olsun canım, çok önemli değil benim için. Efendim? Ne oynuyorsun?
BS oynuyoruz Toprak. Arkadaşlar Toprak Among Us'çı ve PUBG. Onda BS yok onda.
Ay, öldüm, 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 öldüm.
Ama eskiden oynuyormuş. Şu adamı yavaşlatabileceğim mi? Gel yanıma. Gel tamam. Gel.
Kaliteli botlar. Altından Nike Force'lar. Telif yemeyiz inşallah.
Yok. Ama artistlik yaptı. Beni öldürdü sayesinde ya.
Hayır ya, ucundan öldürüyordum var ya.
Arkadaşlar Tunç'un kanalının adı Tunç Filizler. Toprak'ın kanalının adı da Toprak Zahir. Arkadaşlar 100 aboneye az kaldı kanala. O yüzden abone olun. Arkadaşlarınızı çağırın.
Bomba yavaşça açıldı pervane. Tuş bana da
Toprak.
gel. Tuş bana bir versene.
Tunç attınız mı?
Şekilli attım.
Vay. Arkadaşlar ilk maçı yendik. İkinci maça geçelim. Ha şimdi baş. Arkadaşlar şimdi ikinci maça geçtik. Yeniden savaş topu oynayacağız. Çünkü ada işgalinde ikimiz de çok kötüyüz.
Öncekinde hiç ölmedim. Şimdi öldüm ya hemen.
Öy, 8 bit var, direkt öldüm. <laughs> Bir kişiyi öldürdüm abi. Bir kişi daha öldürelim.
Tamam. Şu 8 biti ben aldım.
Tamam. Ben şöyle alayım.
Şu buradan
Orada Emz var. Emz beni kesecek mi?
artistli martistli atabileceğiz mi?
Ölün oğlum.
Hadi be, sekmedi.
Hayır hayır hayır, öldür şunu. Aferin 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 derken öleceğim, öldüm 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 öldüm. Ya 8 bit ne yapıyor?
Aga bizim Spike hiçbir işe yaramıyor ama adamların 8 biti iyi ya.
Aynen.
Bir şey söyleyeyim mi? Ben
Toprak sen de BS yüklesene ya.
var zaten bende.
8 bit beni alacak gibi. Aldı zaten.
Şöyle bir yavaşlatayım o zaman onu ya. Ha, sen öyle hareket yaparsın. Ben de seni öldürürüm.
Bir de böyle hareket yaparım.
Ben
Uzatmalara girmeyelim de o bana yapar. Sen kime savaşıyorsun lan? Sen kime savaşıyorsun? Sen kime savaşıyorsun? Sen kime savaşıyorsun ya? Öldürdü beni ya.
Of, iki kişi birden aldım.
Ali kanka.
Hadi vur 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 vur. Hayır ya.
Ben de bırak.
Yapamadık aga ya.
Biz başladığımız yoldan geri sapmayız. Ben de Brawl Stars isterim. Yani istemem de yani var.
Tamam, eski hesabına bağlı.
Aferin aferin Spike. Aferin Spike.
Şu EMZ'i alabileceğim mi?
Çok iyisin Spike. Kale bende, kale bende, kale bende. Aferin.
EMZ'i aldım.
Ben soldan saldırı yapacağım. Sen sağa doğru git. Hayır öleceksin, öleceksin.
Aga yanlışlıkla ulti bastım ya. Adamı yavaşlatacağım diye yanlışlıkla ulti bastım.
Hayır ya, ucundan ya. Hayır ya. Gol yiyeceğiz, gol yiyeceğiz, gol yiyeceğiz.
Oğlum iki kişi.
Yemeyelim. 8 bit almış.
Yemeyelim, ben varım.
8 bit almış. Kale bende bu arada.
Tamam.
Geç Spike çabuk.
Şöyle vurdum. Şu 8 biti alabileceğim mi? Tek vuruş.
Aldım.
Aldım mı?
Alamadım.
Alamamışım.
Ben şu Emz'i alabilecek miyim? Alamadım.
Dur canım da olsun. Benim canım çok az. Şöyle azıcık azıcık vuralım. Yapacak bir şey yok.
Bir şey söyleyeceğim. Ben hesabı ikinizden birine verebilirim ha.
Kaç kupa ki hesabın? Ve hem Brawl Stars için yasak bu.
Evet.
Hesap paylaşımı ve elmas salımları yasak.
8700 falan.
Yapma. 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 Sakın. Kale bende. Bir şekilde koruyacağım onu. Aferin. Spike.
Toprak hesabını bize veremezsin çünkü hesap paylaşımı yasak. Aynen.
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 Hesap.
Buradan örnek oluyoruz değil mi?
Ya hesap çalmak zaten yasak.
Her yerde hesap çalıyorlar.
Hesap çalanları Supercell'e bu arada arkadaşlar şikayet ederiz.
Ben görüyorum.
Size diyelim.
Selam olsun.
Ali ben karakterlerimi söyleyeyim mi bak? Bak kimse de olmayan bir karakter var bende. Söyleyeyim mi adını?
Bende Lou var oğlum. Siz kimsiniz?
Oğlum bende kişili var.
Bandita Shelly mi?
Var oğlum. Herkese Shelly var.
Ah be.
Bak kanka. Nita'nın bir tane yıldız gücü var. Diğer aksesuarı var.
Oğlum bende Nita'nın da bunun da iki aksesuarı ve iki yıldız gücü de var zaten. Sen kime şekil yapıyorsun?
10 dakika sonra kapanıyor bu arada meetingim.
Bir şey olmaz zaten 10 dakikaya kalmaz.
Ali güvenilir mi?
Aga berabere kalacağız.
Bak Nita
Arkadaşlar maçımız berabere kaldı. Şimdi 3. maçımıza geçelim. Arkadaşlar Toprak da aramıza geldi. BS oynuyormuş da bizim haberimiz yokmuş beyefendi.
oynamıyorum.
Ama arkada 9000'lik hesabı varmış. Yani boru değil 9000 kupa.
Kanka oynamıyorum ki ben.
Oynamadan
Anam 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 bir coşturttu bir.
Kanka benim çok oynamıyorum.
Ay.
Ben
Neden?
arkadaşlar pardon, şu an hareket edemiyorum belki ama. Şimdi sesim daha iyi geliyor olabilir. Ondan şöyle attım. Bir ortalığı dağıttı yalnız ya.
kardeşim biz de eski oyuncuyuz ya.
Aynen. Yavaşlatacağım. Boom. Bravo be Tunç.
Biraz kalırız bunu. Kralız.
Aynen.
Kanka benim kanaldan gelip
Ama birincide ölüyorum. 2600 vurdu 3. Direkt tak diye
Oğlum ya. Dynamike arkada ulti doldurmuş meğer. Vuruyor vuruyor. Ben de ne için vuruyor diyorum.
sen koyarsın değil mi?
koyarım herhalde.
Aynen aynen.
Anam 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 öldüm.
Kanal linkini aşağıya bırakıyorum ikisini de arkadaşlar. Abone olun. Abone olun.
Kale bende.
Arkadayım arkadayım arkadayım.
Oy adam trick shot denedi de işlemez bize o trick shot.
Kanka sen atsın burada dart atsın falan diyor.
Hoppa.
Ulan adamı attı.
Hayır hayır. Şurada ya. Abi hayır.
Oğlum ya. Çok az kalmıştı lan.
Sağ
Dur bekle gelsinler, yakından daha iyiyiz. Hatta siz ikiniz yakından çok iyisiniz.
Çok atamıyorum.
Ya bunlar buradan vuruyor. Ana.
Lan oğlum bu karakter ne? Bunun adı ne?
Ulan ya.
Alo evet.
Arkadaşlar böyle videolar için videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Böyle videoların devamlı gelmesini istiyorsanız kanala abone olup videoya like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.